Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok kıymetli Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Başkanım, Türkiye Kamu Sen'imizin Sayın Genel Başkanı, sendikalarımızın çok kıymetli genel başkanları, genel merkez yöneticileri, kıymetli şube başkanlarım, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, Cengiz Bey'in de ifade ettiği gibi bugün burada 192 şehit öğretmenimizin anısına fidan dikimi töreni gerçekleştiriyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, ülkemizde 23.4 milyon hektar orman var. Ancak maalesef her yıl on binlerce hektarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. Sadece içinde bulunduğumuz 2025 yılı içerisinde 2800 orman yangını gerçekleşti. 80 bin hektar ormanımız maalesef heba oldu. Biz bu amaçla hem bir farkındalık oluşturmak hem de vatandaşlarımıza, çocuklarımıza özellikle bir ağaçlanma seferberliği başlatmak için 13 Ağustos 2025 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'na bir yazılı başvuruda bulunduk başkanım. Ve şu talep ettik. 2025-2026 eğitim öğretim yılının açılışını Yeşil Vatan temalı yapılması talebiyle bir başvuruda bulunduk. Hem çocuklarımıza farkındalık oluşturmak, hem orman yangınlarına karşı bir duyarlılık oluşturmak ve bir de ağaçlandırma seferberliği başlatılması talebini ortaya koyduk bu yazıda. Sağ olsun Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin de bu çağrımıza kayıtsız kalmadı. Öğretim yılı başında bir genelge yayınlayarak ilk öğretim haftasının ilk dersini Yeşil Vatan temalı, orman yangınlarına yönelik duyarlılığı, farkındalığı artırmaya yönelik ilk dersin bu minvalde işlemesi noktasında bir genelge yayınladı. Ve yıl boyunca da ağaçlandırma seferberliğinde öğrencilerimizin katılımının teşvik edilmesini, bu minvalde etkinliklerin, faaliyetlerin yapılması noktasında bir çağrıda bulundu. Bu vesileyle kendisine teşekkür ediyorum. Biz de bu çağrıya, bu seferberliğe katkıda bulunmak, bir farkındalık oluşturmak ve şehit öğretmenlerimize yad etmek anlamında bugün burada bölücü terörün katlettiği 192 şehit öğretmenimizin aziz hatırasını bir kez daha anmak amacıyla başkanım 192 fidan dikimi gerçekleştiriyoruz. Tabii Türk milleti vefakardır. Şehitlerimizi unutmuyoruz. Şehitlerimizi asla unutmuyoruz. Şehit öğretmenlerimizi asla unutmuyoruz. Değerli arkadaşlarım, nasıl unutalım? Hatırlarsınız. Neşe Alten, Diyarbakır Bakır Bismil'de görev yapıyordu. Daha 25 günlük öğretmendi. 21 yaşındaydı. Babasıyla birlikte katledildi. Şimdi Neşe Alten'i nasıl unutalım, değil mi? Efendim, Yasemin Tekin Küçük kızı ve eşiyle beraber 25 Ekim 1993'te Bitlis'in Düzköy köyünde katledildi. Nasıl unutalım? Aybüke Yalçın 23 yaşındaydı. 9 Haziran 2017'de Batman Kozluk'ta bölücü katiller tarafından katledildi. Necmettin Yılmaz 14 Temmuz 2017'de görev yerinden ara tatilde memleketine giderken Tunceli'de kaçırıldı ve şehit edildi. Evet, şehitlerimizi unutmayacağız. Türk Eğitim Sen, Türkiye Kamu Sen, Türkiye sevdalıları vefakardır, kadir şinastır. Bu vesileyle bir kez daha şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Şehit ailelerimizin önünde saygıyla, hürmetle eğiliyorum. Allah sabırlar artırsın diyorum. Ben Yaşar Başkanıma, Konfederasyon Genel Başkanıma, her bir hazır olana katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Kızılcahamam Orman İşletme Müdürlüğümüze, Türk Tarım Orman Sendikamıza, Türk İmalat Sendikamıza bu organizasyonun hazırlık aşamasındaki vermiş oldukları katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.